Merhaba arkadaşlar, Hayvan Kafesi detaylı rehber videosuna hoş geldiniz. Birkaç gündür birkaç arkadaş hayvan kafesi ile alakalı kanalımızda detaylı bir rehber olmadığını söylüyordu. Ve onların bu önerisini dikkate alarak bu videoyu çekme kararı aldık. Yanımda Musician var. Onunla birlikte size detaylı bir şekilde hayvan kafesinde petlerle alakalı bilgiler vereceğiz. İstersen hızlıca geçelim Mahmut.
Olur, başlayalım. Merhaba bu arada.
Merhaba.
Ee, hayvan kafesinde nasıl mekanizma çalışıyor? Şimdi oyunun belli bir gününde istersen gününü bir söyle. Ne zaman açılıyor?
Tabii ilk e, elli üçüncü günde açıldı bizde. E, bazı arkadaşlar da birkaç gün ileri ya da geri fark edebilir bu. Ben o zaman şeylerin günlerini söyleyeyim, ondan sonra sana bırakayım, olur mu?
Olur, tamam.
elli üçte hayvan kafesi açılıyor. İlk üç hayvan geliyor.
İlk hayvanımız mağara, e, mağara sırtlanı. Bu hayvan bize inşaatta yardımcı oluyor.
Evet.
İnşaat hızını bufflıyor. Yani daha kısa e, kullandıktan sonra inşaat yapıyoruz. Daha kısa sürmesini sağlıyor. Hemen burada ünleme basıyorsunuz. Burada e, her on level'da bir bize yetenek seviyesini gösteriyor. on level iken tabii on yapınca ilerle deyince arkadaşlar bu aktif oluyor. yirmi üç e, saat cooldown'u var ve beş dakikalığına yüzde beş mesela kısaltıyormuş. Gitgide bu oranlar artıyor. beş, yedi, dokuz, on iki, on beş. Şu an yüzde on beşte çünkü benim petim e, elli seviye. Zaten bu peti elliden yukarıya götüremiyoruz. Bu pet böyleydi.
Evet. İlk üçü geliyor. İstersen iki ve üçü de anlat.
E, Kutup kurdu da yine aynı zamanda geliyor. Kutup kurdunun yeteneği bize şef enerjisi kazandırıyor. Bu da çok değerli. Şef enerjisi kazandırdığı için. Buna da hemen bakalım. Burada altı level'a kadar gidiyormuş bu kez. Ben gördüğünüz gibi e, bunu elli level yapmışım fakat ilerlet demediğim için yeteneği dört level'da kalmış. Bunları ilerlet diyeceğim. Bir etkinliği var bunun. Hangi etkinlikti Çağrı?
S V S.
Yani S V S. Oradaki hazırlık aşaması değil mi?
Evet evet hazırlık aşamasını yanılmıyorsam üçüncü ya da dördüncü günündeydi diye hatırlıyorum. Yanlışımız varsa arkadaşlar da yorumlarda belirtsin.
Tamam. Tamam. O hazırlık aşamasında ilerlet diyeceğim buna ve elli level'a o zaman çıkmış olacak. İlerlet dediğimizde ve böylece yeteneği de beş level'a yükselmiş olacak.
Evet.
E, yeteneği şef enerjisi kazandırıyor dediğim gibi. Son seviyesinde ise altmış şef enerjisi kazandırıyormuş. Geçtim. Üçüncü petimiz misk öküzü. Bunun da yine yeteneği e, farma gönderdiğimizde askerlerimizi mesela sekiz level bir kampa gönderdiniz. Tam varmadan eğer bu yeteneği aktif ederseniz orayı hemen topluyor ve geri dönüyor.
Evet.
Yani hızlıca farm yapmamızı sağlıyor bu.
Özellikle etkinliklerde de bu şey çok işimize yarıyor Mahmut.
Yeteneğine hemen tıkladım.
Ee, kaynak toplama etkinliklerinde çok işimize yarıyor.
Evet evet. Evet evet. Kaynak toplamada işimize yarıyor. Hatta şeyde de yarıyor. Ee, mesela gittiniz Kale savaşı yaptınız falan, takıldınız, dolaştınız, S V S sonrasında falan gittiniz rakip eyalete. Kendi şehrinize ayının oraya döneceksiniz. Orada farm çıkmış oluyor. Hemen bunun aktif edip gönderiyorsunuz. O farmı yok ediyorsunuz. Arkadaşlarınız teleport olabiliyor mesela.
Kesinlikle. Bu arada bununla ilgili küçük bir bilgi var. Onu da vereyim. Ee, mesela S V S'de oynamayı ve yarışmayı düşünüyorsunuz ya da buz alanında ya da başka bir etkinlikte, şeflerin salonunda diyelim. Ee, bu tarz etkinliklerde arkadaşlar bunu bir gün önceden e, basarsanız eğer süre yetişecek şekilde ayarlayın. Herhangi bir yere göndermezseniz farmı, etkinlik başladığı anda ilk gönderdiğiniz farm aktif olur ve bunun e, yeteneğini kullanmış olursunuz. Daha sonra etkinlik bitmeden bu size tekrar gelmiş olur ve tekrar kullanabilirsiniz. Yani bir etkinlikte bunu iki kere kullanabiliyorsunuz. Bunu biliyor muydun Mahmut?
Güzel. Yok, ben hiç yapmadım bunu. Çok iyi bir taktikmiş bu.
Evet, bu da kesinlikle. Buradan da Wembley Mustafa'ya teşekkürlerimizi sunuyoruz bu bilgi için.
Wembley Mustafa teşekkürler. Devam ediyorum.
Evet, tamam.
Bu Wembley Mustafa'nın ilginç taktiklerinden biri galiba. Evet.
Kesinlikle ve işe yarar. Ee, devam etmeden önce şunu söyleyeyim. Ee, doksan birinci günde ikinci iki pet daha geliyor Mahmut. İstersen öyle devam et.
Tamamdır. doksan birinci gün petlerimiz e, Dev Tapir. <clears throat> Dev Tapir'in yeteneği diyor ki evcil e, hayvan maması kazandırır. Evcil hayvan maması dediği şey şu ilerlete ba- e, seviye atlata bastığımızda şurada kullandığımız mama. Mesela şu an bende yüz yirmi iki bin mama varmış. Bu mamadan bize kazandırıyor. Yeteneğini aktif ettiğimizde hemen bakalım seviyelerine. Bu kez burada yedi level'a kadar gitmiş gördüğün gibi. Bunlara ikinci nesil diyebiliriz o zaman, değil mi?
Evet.
İkinci nesil petler.
Evet, kesinlikle diyebiliriz.
yedi level'da da kaç kazandırıyormuş? beş yüz evcil hayvan maması kazandırıyormuş. Cooldown'u düşmüyor. Cooldown her zaman yirmi üç saatte kalıyor. Geçiyorum bunu da.
Evet.
Ee, dört, beşinciye geçtik. Ve Dev Kartal. Dev Kartal'ın yeteneği bize ilk e, fight, ilk savaş yeteneğini veriyor. Ve çok değerli bir savaş yeteneği bu. Ne yapıyormuş? Ee, düşman sağlığını iki saat boyunca yüzde üç buçuk tabii bende. Bakalım son seviyede yüzde beş azaltıyormuş. Ki sağlık azaltma oyunda çok değerli. O yüzden en değerli petlerimizden biri bu. Yani yedi level yapılması gereken petlerden biri kesinlikle bu.
Kesinlikle.
Bunu da e, kullandığınızda dostlar dediği etkiyi bırakıyormuş. iki saat sürüyormuş bu.
Evet.
Bunu ayı avında da kullanabilirsiniz. Dökümhaneye girdiğinizde de kullanabilirsiniz. Oyunun herhangi bir fight bölümünde de P V P, P V A de dahil kullanabilirsiniz.
Evet.
Ee,
E, diğer iki pete geçeyim mi? Diğer iki petimiz de yüz kırk üçte geliyor.
geç tamam.
Arkadaşlar bu dediğim gibi günler nokta atışı değil. Oyunun bize verdiği günler bunlar. Birkaç gün önce ya da sonra fark edebilir ya da birkaç hafta.
Evet evet. beş on beş on fark edebiliyor.
Evet.
Dev geyik. Bu kez S R'a geçtik zaten. Burada seviyesini gösteriyor bize.
Dev geyik ne yapıyormuş? Dev geyik tundrada kaybolan bir eşyayı gün ışığına çıkartıyormuş. Bana genelde burada her kullandığımda bir tane mesela tılsım tasarımı verdi. Diğer gün bastım bir tane tılsım diğer e, e, aletinden verdi. Tılsımın diğer aleti. Genelde böyle verdi bana Çağrı.
Ya tasarım planı verdi bana da daha çok. Ondan sonra bir tane veriyor tabii. Ee, bir iki kere ateş kristali aldım buradan. Onun dışında esans taşı veriyor mu? Bana hiç denk gelmemiş olabilir. Eğer denk gelen arkadaşlar varsa onlar da yorumlara yazsınlar. Neler verdiğini tam olarak bilmiyorum çünkü ben de.
Evet, yorumlara yazılırsa iyi olur.
Hani gelenleri sadece söylüyorum.
Ben ben de evet evet. Ateş kristali hiç almadım ben mesela.
Evet. Ama mesela bunun seviyesini çok yükseltmeyi tavsiye eder misin? sekiz yapmayı mesela.
Ya erken aşamada değil en azından. Şu aşamada değil. Çünkü çok maliyeti yüksek olacak ve ödülleri de o maliyeti karşılamıyor açıkçası.
Kesinlikle.
Yani bunu tek yükseltme sebebim, buna da ilerlet diyeceğim ben. Bunları biriktiriyorum zaten şu serumları. Birazdan buraya değineceğim, anlatacağım orayı. İlerlet deme sebebim birlik saldırısı ve birlik savunması bana vermiş olması. Yani elli yapacağım, sonra altmış yapacağım. Zamanla artacak bu. Ama aciliyeti var mı? Yok.
Kesinlikle.
Geçtim son petime. Bendeki son pet Kutup Leoparı. Bu da bizim e, savaşlarda kullanacağımız ikinci yeteneği bize veriyor. Neymiş? İntikal hızını yüzde yirmi üç oranında, tabii ben son seviyeden bahsedeyim. yüzde otuz intikal arttırıyormuş ve e, düşman birliklerinin öldürücülüğünü yüzde beş oranında azaltıyormuş. İlk pet ile sağlıklarını düşürdük düşmanın, ikinci pet ile öldürücülüğünü düşürdük. İkisini aktif kullandığımızda bayağı güzel bir buff edinmiş oluyoruz Çağrı.
Evet, kesinlikle.
seksen level'a kadar gidiyormuş bu petimiz.
Aa, Sonra e, iki yüzde iki tane pet gelecek diye gözüküyor ama bende yüz doksanda hatta iki yüzde tek pet gelecek diye gözüküyor ama ben oyunun yüz doksanıncı gününde bana şey geldi. Aslan ve goril geldi. Bunu hatta e, kanalımızda bir videosu var.
Evet, Aslan ve Goril geldi. Yeteneklerinden bahseder misin?
Yeteneklerden bahsetmeye gerek yok, zaten kanalımızda videosu var. Merak eden arkadaşlar oradan ulaşabilirler. Biz daha detay şeylere geçelim, olur mu? Onlar zaten yetenekleri çok da şey değil.
Tamam, tabii ki. Tabii ki. Yetenek panelimiz burası. Pet yeteneği panelimiz. Burada petlerin sırasına göre yetenekleri dizili durumda. Savaş iki tane var şu anda bende. Savaş peti. Ve bunların süresini ben eşit tutmaya çalışıyorum. İkisi de bir gün mesela cooldown'ları. Hızlı kullan dediğinde ikisini birden aktif etmiş oluyorsun. Kullan dediğinde ise tekini aktif etmiş oluyorsun. İnşaat yapacaksın. Yapmadan önce bunu açıyorsun. Şef enerjin bittiğinde bunu açıyorsun. Tabii bu gel geldiğinde bence hiç beklemeyin. Direkt basın. Ee, yine bir yere farma göndereceksin. Mesela senin dediğin gibi etkinlik kullanıyorsun. Yani güzel bunlar. Yetenekler güzel. Geldikçe basıyorsun bunlara. İstersen şu zile de basıp hatırlatma da ekleyebiliyorsun.
Yani o yetenek tekrar geri döndüğünde, cooldown'u dolduğunda sana bildirim veriyor oyun. Ben e, açmışım galiba, değil mi?
Şu an kapatıldı. Evet, şu an açık.
Evet, hepsi açık bende ama ben bildirimleri kapattım, gelmiyor. Orası ayrı konu. Gelelim bunlar bize neler veriyorlar Çağrı. Bir defa level'larını atlattığımızda on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen bize birlik saldırısı ve birlik savunması artışı sağlıyorlar bir defa.
Hı, evet.
Bu buff'ları aynı zamanda yine buradan da çeşitlendiriyoruz. Bunları da geliştir yaparak yapıyoruz. İlk geliştirme materyalimiz sıradan yaban işareti. İkinci materyalimiz ise gelişmiş yaban işareti. Gelişmiş adı üstünde daha değerli ve daha büyük buff'lar sağlıyor. Mesela bir tane basalım şu seçiliyken geliştir dedim. Bana diyor ki ben bu geliştirde şunları arttıracağım, şunları düşüreceğim. Kabul ediyor musun? Eğer ediyor, ediyorsam kabul, değiştir diyorum. Ve iki yüz kırk güç vermiş oldu bana toplamda ve petimi bufflamış oldum. Ee, gelişmiş yabanı ben en son hazırlık S V S'sinde aşamada kullanmıştım, bitirmiştim. O daha yüksek bir katkı sağlayacak bize oran orantı olarak. Öyle bir özelliği var. Bu paneldeyken yine devam edeyim. Ee, otomatik basabiliyorsunuz. Otoyu açtığınızda oyun her, e, pozitifi, her yeşil değeri gördüğünde otomatik olarak değiştire basıyor. Görmezse basmıyor, yeniden yapıyor. Mesela yeniden yaptı, onu çalıştırmadı mesela, kullanmadı. Durdurdum. Çalışma mekanizması böyle. Ee, geliştirdikçe burada renk değişimleri göreceksiniz. Önce burası bembeyaz olacak. Yani hiçbir renk olmayacak. Sonra yeşil olacak. Sonra mavi olacak. Sonra mor olacak. Böyle böyle devam edecek. Ve geliştirmeye devam ettikçe geliştirme oranınız düşecek. Çağrı.
Evet.
Yani ilk bastığımda bunu bir pete çok daha yüksek buff'lar alacağım ama yüzüncü basışımda örneğin çok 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 daha düşük alacağım. Devam ettikçe daha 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 düşük alacağım. Özellikleri ve istatistikleri.
Evet. Benim sana bir iki sorum olacak. Sen devam et istersen ya da so- ben sorayım, onun üstünden gidelim.
Tabii ki. Tabii ki.
Nasıl istersen.
Tabii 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 buyur.
Şimdi şöyle, kanalımıza gelen Discord kanalında özellikle soru cevap bölümünde en çok gelen sorulardan iki tanesini soracağım. Buradaki hayvanların levellerini e, nasıl yükseltelim, hangi sıralamayla yükseltelim diyorlar. E, bu soruları oyunun başlarında daha fırına otuz olmayan oyuncular da soruyor. E, eyaletleri böyle yüzüncü eyaletlerde olan arkadaşlar da soruyor. İkisine de ayrı ayrı cevap verirsen sevinirim.
Tabii ki zaten basit mekanizma. İlk verdiği pet bize bu mağara sırtlanı ve inşaatta sadece bu yardımcı oluyor bize. Bunu benim önerim oyun başındaysanız eğer geldiği gibi beş level yapmaya çalışsın arkadaşlar.
Evet.
Oyun başında özellikle bunu beş level yapın ki az bir buff değil yani. Bak beş dakika boyunca yüzde on beşmiş Çağrı. yüzde on beş çok büyük.
Evet, gayet iyi. Ki fırın seviyesi için çok fazla hızlandırmalar istiyor bizim için.
Bunu hemen beş level yapmaları değerli.
Bayağı faydası olacak.
Zaten orta yatırımcı, büyük yatırımcı da bunun mutlaka olması lazım. O adam zaten fırınını beşe, altıya, yediye, sekize, on açılacak, ona götürüyor. Çok değerli o yüzden.
Ee, ikinci petimiz şef enerjisi. Buna çok ağırlık ver-, vermeleri gerekmiyor başlangıçta. Üçüncü petimiz, e, kaynak toplama. Eğer bir farm hesabınız varsa hemen bunu yükseltin farm hesabınızda ama ana hesabınızda yine çok kaynak ayırmanız gerekmiyor buna. Biraz daha bekleyebilir. Dördüncü petimiz evcil hayvan maması. Yine bekleyebilir. Ace-, acelesi yok bunun da. Bizim için önemli olanlardan biri bu Çağrı. Dev kartal.
Evet.
Ee, ilk hedeflerimizden biri
İlk savaş olduğu için değil mi? İlk savaş istatistiği veren olduğu için.
kesinlikle ve en değerli savaş istatistiklerinden birini veriyor. Sağlığı düşürüyor. Sağlık tüm askerlerin sağlığını etkiliyor bu rakibin. Çok değerli. Bunu hemen yükseltmeliyiz. Önceliğimiz bu olmalı. Buradaki petimiz kaybolan eşyayı gün yüzüne çıkartıyor ama çıkartmasa daha iyi gerçekten. <laughs> Yani buna da çok oldukça basılır hani.
Kesinlikle. Bir işe yaramıyor. Aynen. Bu arada evet, petlerin seviyesi arttıkça şeyi fark etmişsindir.
İstatistik almak için basarsın.
Verdiği birlik saldırısı ve savunması aynı level olmalarına rağmen artıyor. Ama düşük seviyelerde de az oluyor.
Aynen öyle.
Bu şeyle de aynı orantıda şey oluyor değil mi? Harcadığımız malzeme de artıyor.
Mamayla.
Evet.
Aynen öyle. Mamayla doğru orantılı ayarlamışlar onu. Buna ben elliden elli bire götürmek istediğimde mesela beş bin iki yüz seksen istiyormuş. Basalım, elli bir oldu. beş bin iki yüz seksendi. Şu ilerletmemişim. Bu var. Bak elli birden elli ikiye dört bin yüz on. elli birden elli ikiye gördüğün gibi beş bin dört yüz seksene çıktı bu kez.
beş bin dört yüz seksen. Evet.
Ama verdiği istatistikte ona oranla artıyor. Yani illa hemen, e, gidip son çıkan peti buna abanıp onu yükseltmen gerekmiyor. Mantıklı yaklaşman gerekiyor. Ve bir yerde de eşitlemen gerekiyor bunları. Çünkü burada aldığın istatistikler çok değerli Çağrı. Birlik saldırısı, birlik savunmasını alıyorsun buradan.
Kesinlikle.
Tabii vereceğimiz taktik bununla doğru orantılı geliştirde de devam ediyor. Geliştirde de gidip bir peti bas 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 mor yap, hiçbir mantığı yok. Çünkü dediğim gibi video başında bastıkça daha az istatistiği, daha fazla kaynağı elde etmiş olacaksın. Dolayısıyla hepsini geliştirirken eşit götürmeniz gerekiyor. Mesela benim dev geyiğim beyaz kalmış burada. Benim ilk hedefim bunu da yeşil yapmak olacak. Şimdi dikkatimi çekti. Diğerleri, mesela bunu mavi yapmışım, çok basmışım. Bunu gelir gelmez hemen basmıştım bilinçsizce Çağrı.
Evet.
Çok kaynak harcadım ama onun karşılığındaki istatistiği edinemedim.
O zaman hocam şöyle diyebilir miyiz? Ee, bu da beyaz kalmış.
Bak, beyaz kalmış yine. Bunu mavi yap, e, yeşil yapacağım mesela.
Evet.
Evet.
Bu bayağı hatalı bir hesap ya. Bunu hemen bir inceleme yapalım bu hesaba. <laughs> Ee, burada senin eksiklerini de görmüş olduk bu arada.
Evet, bir inceleme videosu.
Mesela bu da beyaz.
Evet, bu da beyaz.
Evet.
İki beyazım var. İki beyazımı yükselteceğim.
Bu arada e, bunları biz beraber inceledik. Ben ama sen basmamışsın çoğu parçayı. Benim hesabımda ben bunları düzelttim mesela. Şu an bende iki tanesi full mavi. E, diğer kalanların hepsi yeşil, maviye doğru gidiyorum. Sen bunları daha toparlamamışsın ama birikmişim var senin. Birikim var. Bende şu an hepsi sıfır. Bende işaret yok yani. Yaban işareti değil mi onun ismi?
Ee, evet. Sıradan yaban işareti.
Yani sıradan yaban işareti. Bende ondan yok. O yüzden sen zaten bunları eksikleri tamamlayıp en azından hepsini yeşil yaparsın o beyazları.
Çağrı, peki sen nereden edineceksin bu sıradan yaban işaretlerini?
Ya bir tanesi sağ altta müttefik hazinesinden e, şansa gelebiliyor zaten topladığında. Şanslıysan özellikle sağdakinden alabiliyorsun topladığımız zaman. Gelişmiş yaban işareti ya da sıradan diye sayıları zaten oranları belli.
Evet.
Ee, sıradan yaban işaretini direkt mağazadan elmasla satın alabiliyorsun. Yanılmıyorsam beş yüz elmastı. Bakabilir miyiz ona?
Tabii bakalım.
Direkt en sağdaydı. Elmas mağazasında alınıyor diye hatırlıyorum en alt. Evet.
Evet ama alınmamalı aslında. Yani beş yüz elmasa değmiyor bence bu.
Evet. Ya bir e, balina arkadaşımız vardı mesela. Burada dört yüz beş yüz bine yakın bir elmas harcamıştı petleri çok geride diye. Ama tabii o farklı.
Ya o verdiği elmasın karşılığını almıyor kesinlikle.
Ben de çok tavsiye etmiyorum bu arada. Çünkü diğer şeylere oranla biraz daha az istatistik veriyor ama e, balina oyuncularda genelde elmas sorunu olmuyor ya Mahmut, artık bir nokta on iki olduktan sonra özellikle.
Ya doğru diyorsun. Yani şef gör şeye işte şehir görünümü puzzle'ını doldurmaya çalışıyorlar.
Ben neye harcayayım elmasa diyor. Evet.
Onu hedefliyorlar. Oraya da çok elmas istiyor. Hani onu da açtıysa tabii döner adam burayı da alır.
Evet. Ya tabii şeyi almış zaten artık intikali var zaten mesela, artık diğerine zaten çok fazla isteyeceği için en azından burayı fullleyeyim diyor.
Onu da bunu da alır zaten.
Ona da bir şey diyemiyoruz tabii. Bu arada orada etkinlikte de sıralamaya girmek için kullanmıştı ve birinci olmuştu yanılmıyorsam S V S'de. O zaman toparlamak açısından şunu diyebilir miyiz?
Şimdi
Bunların hepsini e, en azından başlarda hızlı hızlı götürüyorsak bile oyunun belli bir aşamasına geldikten sonra hepsinin seviyesini eşitlemek bizim faydamız oluyor.
yani fiyat performans oluyor.
Fiyat performans oluyor. Aynı şekilde geliştir kısmında da o zaman hepsini mesela önce yeşil yapsınlar.
Evet.
Sonra yeşil olduktan sonra maviye geçsinler sırayla.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki bu sıralamayı...
Hatta yeşilden mavi biraz uzun sürer. O yüzden yeşilde biraz biraz bassınlar mesela petleri.
Evet. Ha tamam.
Sonra dönsünler bir daha biraz biraz bassınlar. Yani tak diye birini mavi de yapmasınlar.
Peki şey fark eder mi? Mesela bize şef donanımlarını soruyorlar ya, biz şey diyoruz piyade, nişancı, mızrakçı sırasıyla. Burada bize bir sıralama önerecek misin? Hani önce şu betinkini yükseltin sonra diğerine geçin diye.
Ya önermeyeceğim onu. Çünkü sen belirlemiyorsun burada sana ne geleceğini. E ben şimdi bunu mesela tekrar dene dedim.
Evet.
Piyade öldürücülüğümü düşürmüş. E, bu istatistiklerimi arttırmış. Mesela nişancı sağlığımı düşürmüş. Ama ben bunu tekrar dene demeyeceğim. Niye diyeyim ki? E dediğimde bunu yakacağım bu malzemeyi.
Kesinlikle.
Dedim tekrar.
Çok iyi geldi bu arada. Hemen onu değiştir.
Evet, daha iyi geldi. Bunu değerlendirelim.
Evet.
Mesela düşürüyor burada biraz. Tekrar dene dedim. Hani pozitifi gördüğünde değiştirmen lazım bence.
Kesinlikle.
Boşa atmaya hiç gerek yok bu malzemeleri.
O zaman herhangi bir sıralama yok diyebiliriz. Sadece hepsini eşit götürsünler sırayla diyoruz.
Evet, değinmediğim bir nokta var. İlerlette on, lev, e, on level, yirmi level, otuz level, kırk level'a ilerletirken şu güçlendirici serumdan istemiyor Çağrı.
Evet.
Bunlardan istiyor.
elli level'a ilerlettiğinde on adet güçlendirici serum istiyor. Sonra altmışa ilerlettiğinde yirmi mi istiyordu?
Ee, evet. Ve onu Discord'da şeyimiz var zaten.
yirmi istiyor.
Ee, rehber bölümünde ne kadar ne istediğinin şeyi de var zaten. Fotoğrafları var arkadaşlar. İsterseniz Discord kanalımıza da katılırsanız rehber bölümünden görebilirsiniz hangi seviyede ne kadar ihtiyacınız olacağını.
Şimdi e, bizim bu pet mağaza, pet ma- e, malzemelerini nereden edinmemiz gerekiyor? Ona bir değinelim. Mesela arena mağazası. Arena mağazasında eğer ilk üç kahramanınızın donanımlarını mitik yaptıysanız ve balina bir hesap değilseniz, ki bunu neden diyorum? İşte kırmızı donanımlar açıldı ya kahramanlarda.
Evet.
Hani oraya çok gidemiyorsan dördü beşi de hani birazcık toplarsın edersin ama abartmanın da manası yok. Gelirsin her hafta buradan serumunu çekersin. Bu çok değerli bir defa. Bunu yapmanız lazım.
Evet.
Serumu alman lazım. Sonra V I P mağazasında yoktu. Bu bölümde var. Mesela İttifak Şampiyonası mağazasında var. Ee, burada da ihtiyacım olanları çektim. Kalanlarla gittim. Serum çektim mesela.
Evet.
Hatta şu eksik olsaydı bunu da çekecektim.
Ben onunla alakalı bir şey söylemek istiyorum. Serumla alakalı.
Evet.
Yok, serum değil. Canlandırıcı iksirle alakalı. Şimdi ben oyunun başında bu gelmişti.
Evet.
Yanılmıyorsam on ya da yirmi tane istiyordu. Yükseltmek için. otuza mı kırka mı emin değilim. Ben hemen gidip paket almıştım. Arkadaşlar gerçekten hiç gerek yok. Tamamen çöpe giden para. Bakın şu an senin hesabında yüz kırk tane var. Benim hesapta bu neredeyse hepsini kullandığım için yani üç yüz üç yüz elli tane falan vardı.
Evet.
Hala bende de bir iki yüz tane falan kaldı. Ya bu zaten fazla fazla birikiyor.
Ya oyunun sana sürekli verdiği şeyi satın almayı gerek yok.
Hı.
Vermediği şeylere odaklanman lazım daha çok.
Kesinlikle.
E, serum da zaten olmazsa olmaz. Serum olmadan elliye de altmışa da yetmişe de seksene de basamayacaksın.
Evet.
E, İstatistik alamayacaksın.
O bir yerde bir yerde stoklamanız gerekiyor yani.
O yüzden İttifak Şampiyonası mağazasından da serum çekiyorsun. Dökümhane mağazasında satılıyor muydu? Bakalım.
Yok.
Dökümhane mağazasında yok. Belki ilerleyen aşamalarda gelebilir, bilmiyorum. En güçlü eyalet mağazasında yok. Görünüm mağazasında zaten yok. Kanyon mağazasında var. Bunu da çekiyorum ben. Alıyorum. Çünkü benim şu an seruma ihtiyacım var özellikle.
Evet.
Fark ettiysen hep elli level'ı benimkiler Çağrı.
Evet.
Ben orada biraz geri kaldım. Hiç çekmedim daha önce serum. O yüzden seruma odaklanıyorum artık. İşte tasarım planıma falan çektim.
Şeyden de alabilirler bu arada. Takas merkezinde de alabilirler. Orada da güzel veriyor.
Evet, geleceğim oraya. Ee, Elmas mağazasında zaten yok. Şimdi gelen etkinlikler bazında konuşursak takas merkezi dediğin gibi oradan güzel alabiliyorsun. Başka nerelerden alıyorsun bir hatırlayalım mı?
Yani
Etkinlik.
Çok hatırlamıyorum da takastan diye hatırlıyorum da.
Takastan mı?
Yine buralar zaten full paket.
Evet. Takastan alabiliyorsun. Eğer satın almak istersen de serumu, senin bir rehber videon vardı zaten en iyi paketler diye.
Evet.
Ee, orada göstermiştin. Şöyle bir panelde burada serum ekliyordun değil mi? Şey ekliyordun, kutudan ekliyordun.
Ya orada serum ekleyebiliyordun da orada biz baktık, e, yeni bir hayvan geldiğinde yükseltme yaptığında sana paket önerisi geliyor oyunun sağ tarafında.
Hı.
Oradan daha worth olduğunun kararını vermiştik ama arkadaşlar baksın, buradan da bakıp hesaplasınlar, oradan da baksınlar.
Yani buradan dokuz tane alıyorsun. En düşük paket iki yüz liralık paket.
Evet.
dokuz tane alabiliyorsun burada.
Ya Buna bu aklınıza kalsın arkadaşlar. Bir de bir hayvan yükselttiğinizde de şey oluyor. Ee, şey yapabiliyorsunuz yani. Ekrana geliyor sağ tarafa.
Çıkıyor ekrana.
Aynen.
Daha cazip diyorsun.
İkisine de baksınlar ya. Şu an çok hatırlamıyorum ya da videoya gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Paket alım videosu. Onda videonun açıklamalarını ekleyeceğim.
Ee, son olarak petlerde ne gibi nitelikler elde etmişim? Onu nereden göreceğim? Onu da yetenekler yazan yerin sağında niteliklere basacağım. Mesela yüzde yirmi üç piyade öldürücülüğü, yirmi üç sağlık almışım. Genelde yirmi üçte kalmış. yirmi iki yirmi üçlerde kalmış. Birlik savunması ve birlik saldırısı çok güzel değerlerde veriyor burası. O yüzden serum zaten çok değerli. Çünkü onları sadece saldırı ve savunmayı ilerlet dediğimizde, level'ını yükselttiğimizde alıyoruz çağrı.
Evet.
Onlar gördüğün gibi çok yüksek. yüzde altmış üç çok güzel değerler.
Kesinlikle ya aslında güzel istatistikler alıyoruz. Oyunun başında çok fazla vermiyor. Biraz oyunun ileri aşamalarında burası bizim için değerlenecek.
İşte ilerlet dedikçe, level bastıkça alıyorsun.
Kesinlikle. Ya bundan sonra da arkadaşlar e, bu hesaba üç tane yeni pet gelecek. Aslan, goril ve son çıkan pet. Gergedan mıydı emin değilim de. O da şey yapıyordu işte, seferberlik boyutunu arttırıyor. Özellikle balinalar için ya da bizim için ayı avında falan bayağı işimize yarayacak. Ya da dökümhane tarzı yerlerde artık seferberlik liderliği yapıyorsanız.
Şimdi petler çağrı burada şundan su içiyorlar, gördüğün gibi yemleri burada.
Evet.
Ee, hangi pet burada gidip su içerse onun istatistiği daha yüksek oluyor mu mesela?
Anla- anladığım kadarıyla videonun sonuna geldik arkadaşlar. Verebileceğimiz bir bilgi kalmadığına göre saçmalamaya başladık.
Evet. <laughs> Başka bilgi kalmadı çünkü.
Başka bilgi kalmadı. O zaman girişi ben yaptım. Final sende. Ben arkadaşlara teşekkür ederim.
Ee, arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Böyle rehber videoları çekiyoruz. Sizin de bir öneriniz, bir isteğiniz varsa Discord'a buyurun gelin. Discord'da e, video önerileri diye bir bölüm açtık. Orada önerilerde yazabiliyorsunuz istediğiniz içeriği. Zaten bu pet'i de çok istemişlerdi arkadaşlarımız. Uzun zamandır çekecektik. Çekmek bugüne demek gelmiş. Bugüne olmuş. Teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Ee, eğer sormak istedikleriniz yine ayrıca varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.